Çok korkunç bir zelzele, yani çok çok ölen insan olmuş herhalde. Orada da bizde de öyle oldu malum. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'i tedip ediyor. Evet, Şiraze'den çıkmış bir halimiz var. Kayda değer durumumuz yok. Maalesef bize düşen şey ağlayanın yanında olmak, inleyenin yanında olmak. Ne kadar nüfusu vardı onların?
kırk milyon kadar efendim.
Öyle mi?
Evet.
Az değil yani. Elimizden ne geliyorsa yaparız. Yardım ederiz. Gücümüz yetiyorsa. Biz kendimizde mağduruz, mazlumuz, mahzunuz, mükedderiz. Bizim de tutunacak halimiz yok. Fakat ne olursa olsun insanca davranmalıyız. Ne günahımız var ki diyemeyiz. Namütenahi günahımız var. Günümüzde hizmete yapılan zulüm gibi başka bir dönemde olmadı hiç. İşte Türkiye. Orada da felaket felaketi takip ediyor. Zelzele, işte sel felaketleri, kıtlık maalesef.
Eylül sayısı efendim. Yeni bu ayın sayısı. Yeni sayı.
Meşimenden doğan ferdaya ne ferdadır. Yüreklerde ondan başka ışın yok. O üstünsün hayat artık Leyli Yelda'dır. Müebbet Leyli Yelda'dır. Allah sevgisi iki. Gönül nağmeleri.